Minişler. Minişler. Minişler hayvan barınağı. İyi seyirler. Biraz koltuğa oturayım. Oh, çok güzel. Ay, miniş koltuğum çok güzel. Mama yemek şuraya. Şurada da zaten bir göl vardı. Bugün niye hiç gelmiyorlar ya? Neyse ben de biraz şu dinlenme koltuğuna oturayım. Ay. Ups, pardon arkadaşlar. Ay bir dakika arkadaşlar. Ay. Ne oldu? Evet, ben şuraya bir göz atmaya geldim. Buyurun, göz atabilirsiniz. İlk olarak içinde niye hiç ışık yok? İçine girdiğimiz zaman gayet karanlık. Bir. İkincisi, niye su kabı yok? Çünkü biz buradan doğal su içiyoruz. Anlıyorum. Arkadaşlar bir dakika. Bunu gösteriyor. Evet, çok karanlık. Evet arkadaşlar. Ay. Ay giremedim. Giremedim. Arkadaşlar bir dakika, şu bir girsin. Yoksa deli olacağım. Dur. Gir. Gir miniş. Gir. Gitsene. Heh, tamam. Özür dilerim arkadaşlar. Evet, içerisi çok karanlık.
Neyse şimdi koltuğa geçelim. Aa, otlar bu arada gayet iyi. Ay toprak. Ah, ah, ah. Ay. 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 Ah. Tamam. Çok güzel. Öf, bu ağaç da hep düşüyor ama. Her neyse. Burada mamamız var. Hiç yenmemiş, yeni koyulmuş bir mama. Biraz mama yiyeyim. Biraz su içeyim. Evet efendim, hiç yenmemiş bir yemek ve hiçbir yenmemiş bir şey, su. Su kabı. Yani su. Anlıyorum elbette. Gidiyorum, güzelmiş. Bu taraf ormanlar çıkıyor, o yüzden buradan böyle dönüp iyi çıkışa, exit çıkış. Ay. Ah. Kaç müşteri geldi? Şu an henüz bir müşteri geldi efendim. Peki tamam. Burası güzelmiş. Ay ne? Ay. Evet. Sen düşün diye beni de düşüreceksin. Buraya göz atmaya geldim. Hayvan barınağının içerisi birazcık karanlık. Bir ampul koyulması gerekiyor bence. Şu pamuğun koltuğundan alıp ve tabanına biraz pamuk yapılması gerekiyordu bence. Çünkü elimizi yani patimizi koyduğumuz zaman gayet soğuk. Yani bu yüzden bir pamuk koyulması gerek. Yani bence öyle olması gerek. Tamam efendim, bir dahakine koyarız. Hatta şuradan şu koltuktan alsak mı? Ya da yok yok hayır. Size yani başka bir gün. Of. Ben biraz mama. Hayır, patron.
Arkasına geçeyim. Dip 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 dip. Yo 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 yo. Dun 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 dun. Yo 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 dun yo yo yo.